Kızlar, gördüğüm kadarıyla hepinizin alışverişi sorunsuz sona erdi.
Evet.
Eksiği olan var mı?
Genelde ilk gelenler ya eksik parça çıkıyor ya zamanı yetiştiremiyor.
Onlar berbatlar, Ben onlardan değilim
Tatlım bizde çıkmadı ama.
Ben sana
Allah'tan.
Yani illa herkese ilk gelenlere böyle bir yargıda bulunmamak gerekiyor.
Sana demedim, sana demedim, duymuyorum.
Bence ben cevabı verdim.
Ben de sekiz haftada ne bir kere geç kaldım ne bir kere de eksik parçayla çıktım.
Sanki biz hep eksik parçayla gelmişiz gibi kendileri hava atmasa olmuyor.
Sen kendi yenilerle bir mi tutuyorsun?
Tatlım, herkese
Galiba zaten gelmemen lazım.
Galiba unuttu aksesuarı yokken bir tane elektrik bandını parmağına yapıştırmıştım.
Bir kere o öncelikle elektrik bandı değil, çantanın sapıydı arkadaşlar.
Yani
Evet, bir dakika konuşmamı bitirmemi bekle.
Eksik çıkmışsın.
Sonrasında siz bana burada neler yaptınız? Ben tüm, tüm dünyanın önüne makyajsız çıktım ve tam puan aldım.
Hadi hanımlar, artık eve doğru yola çıkalım mı?
Çıkalım. Gel tatlım buradan şöyle göstereyim gel.
Ben bugün penguenim. Senacığım galiba sen burayı izlemeden gelmiştin. Göbeği açık falan, ne oluyor öyle?
Tatlım kızın göbeğinde bir problem yok.
Benim göbeğim yok, senin gibi.
Yok mu?
Tabii ki yok, göbeği yok bir kere.
Emel'cim bunu görmemen için kör olman
Sana göre iyi olabilir ama bizim
Baksana suyun göbeğiyle onun göbeği bir mi?
altmış santim sanıyor belini.
Evet.
Suyun göbeğiyle onun göbeği bir mi?
Yarışmasındayız arkadaşlar.
Herkes proporsiyonuna uygun
Aynen, sıfır beden
Aynen.
giysin.
E, biz ama onu açmıyoruz yani.
Seni kandırmışlar canım.
Tatlım sen altmış bedenin altmış santimim diyordun.
Çok yanlış anlamışsın sen.
Bizim göz zevkimiz var, bozuluyor.
E tamam ben espri yaptım. Espriyle gerçi anlamayacak kadar mantığın herhalde var.
Ay bu su var ya, daha gelir gelmez dakika bir başladı kıza.
uğraştınız o yüzden.
Hanımlar, modanın sıfır noktasına hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sena, ilk günün nasıl geçti bakalım?
İlk günüm biraz yorucu geçiyor. Alışmaya çalışıyorum.
İlk günden yakınlaştığın bir rakibin var mı?
Emel'le Sündüz yakın davrandı.
Şaşırdık mı şaşırmadık. Emel her zamanki gibi yeni gelenlere e, politika uyguluyor.
Aynen.
Yanına çekme politikası diyoruz biz buna. Kızlar dikkat edin, sabah da Derya'ya değil ama Özden'e yürüyordu. Bunun altındaki sebep iki gündür Özden'in yüksek puan alması.
Evet. Çünkü canım e, bana yürüyemez. Benden o elektriği alamıyor. O yüzden şaşırmıyorum ben.
Onun için elektrik fark etmiyor. Ee, güçlü olmak ya da güçlü görmesi ya, da iyi puan almak yeterli.
Ya ben gayet güçlü bir rakibim.
Tatlım bunun bu durumla hiç alakası yok. Ee, sonuçta Derya da ilk geldiği gün yüksek bir puan aldı. İkinci gün düşük almış olabilir. Üçüncü gün yüksek alabilir. Puanlarla ne alakası var hiç anlamadım Betül'cüm.
Sen daha çok özeni, sen çok zeki bir kadınsın.
Ayrıca benim burada kimseye yürümeye ihtiyacım yok. Yürünecek biri varsa o da benim tatlım.
Hı hı. Sen çok zeki bir kadınsın.
Altına imzamı attım Emel Başkan.
Sen baktın mı kimin gidip kimin kalabilecek, kimin güçlü, bunları anlayan bir kadınsın.
Canım eğer öyle düşünürsek benim görüştüğüm insanların hiçbiri burada yok tatlım.
Betül'cüm benim güçlü olduğumu düşünmem beni mutlu etti.
Bak tezini çürüttüm yani şu an Betül.
Hı. Ay sen de nimetten sayma kendini.
Ee, ben nimetim. Öyle kendini nimetten sayma falan deme.
Ee, değilsin. Bugün de kendisi bir özgüven patlaması yazıyor. Yaşıyor herhalde. Bugün de kendisi e, bir konu geçti kameramanlarla birlikte. Yani bu takılan şeylerde. Kendisi dedi ki Benim ismim neden yazmıyor? Gideceğimi mi düşündünüz de yazmadınız dedi. Sonra dönüp dedi ki ben öyle çabuk elenmem, benim ismimi de yazın, ben kalıcıyım dedi. Sen kim oluyorsun da böyle bir şey söylüyorsun?
Demek ki kız kendine güveniyor.
Tatlım.
Emel bence o kendine güvensin de sen fazla güvenme.
Ne güveni bu?
Görüyorsun burada
Ay
Bir kere sen
kimsenin...
gerçekten ay su konuştu.
Betül,
Kimse buraya çivi çakmadı.
Suyun sesi kesilmişti kızlar.
bir dakika Emel, bir dakika cevap vermek istiyorum.
Kimse buraya çivi çakmadı.
Betül sen kim oluyorsun kelimesini bana kullanamazsın. Çünkü ben seninle hadsizce konuşmuyorum.
Kullandım canım, sen kim oluyorsun?
Bak, önce saygılı olacaksın.
Ben seninle öyle konuşuyorum. Hayır.
Öyle yok sen kimsin, sen bilmem nesin vesaire.
Sen kalkıp daha bugün ikinci günün, üçüncü günün, daha iki günlük yüksek puan aldın diye kendini böyle yukarılara koyma.
Ben kendimi yukarılara koymuyorum.
Seni bu hale getiren de Emel zaten.
Ayrıyeten gör, benim o e, kama, ka, yani ismimi yazsınlar dediğim şey de gayet saygılı ve e, terbiyeli bir şekilde o muhabbet geçti.
Ben öyle düşünüyorum. Hayır, ben ne şekilde söylediğini çok iyi biliyorum.
Asla ukala ve egolu bir şekilde söylemedim.
Gözlerini belerte belerte sen de.
Belerte belerte mi?
Evet.
Saçma sapan konuşma ya.
Evet öyle yaptın.
Aa.
Ben hemen gidecek değilim. Benim ismimi de oraya yazın. Ben de kalıcıyım. Yaptım böyle. Yapmadım mı?
Bir dakika, bu konunun benimle ne alakası var ben onu anlamadım Emel'le.
Tatlım bu, bu Emel'le hiçbir alakası yok.
Ne alakası var?
Bu şu anda Betül'le
Allah.
Bu konunun evet buranın seninle bir alakası yok.
bizim aramızda geçen bir konu.
Başınıza taş düşse nereden bileceksiniz?
Ben her zaman herkese nasıl da davranmam gerektiğini çok iyi bilirim. O bizim aramızda geçen esprili bir konuşmaydı. Sen oradan her şeye karışma, tamam mı tatlım?
Hayır. Yok canım, benim yanımda olan bir konuşmaydı.
Ayrıyeten, ayrıyeten, ayrıyeten
Hiç de espri değildi. Bana e, kalkıp böyle bir laf sokmaya çalıştın ama olmadı.
ben laf sokmaya çalışmadım. Ben, aa ne münasebet.
Olmadı tatlım. Olmadı.
Senin orada olduğunu farkında bile değilim ben.
Yanımdaydın, nasıl değildi? Bana bakıp söyledin. Burada bak şimdi şahit gösterme.
Sana bakıp mı söyledim? Ya yemin ederim var ya, Allah, Allah kuru iftiradan saklasın.
Bir şey, benim benimki takılıyordu, mikrofonum takılıyordu.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Bir şey diyeceğim, benim mikrofonum takılıyordu o sırada. Şahit isteme, isterse
Özde canım boş ver
Tatlım.
şahit de var.
ya. İlk geldiğim gün beni seviyordu. Ertesi gün seni. Şimdi yine seni sevmiyor.
Evet.
Aynen yani.
Betül bu yanar döner Betül.
Ben, canım benim, bana ilk gün sordular. Ben daha çok Özde'yi sıcak bul, e, sıcak bulduğumu söyledim.
Yanar döner Betül. Aynen Betül'cüm.
Yani Betül sen de bana yakın davransaydın ben de derdim yani bana sıcak geldi diye.
Ya canım ben tanımadığım insana bir dakika bir gol bir yakın nasıl davranayım ya?
Yakın davranmıyorsun ama gelip de direkt laf sokmayı biliyorsun.
Tanıdıkça davranabilirim. Nerede soktum ki sana laf?
Sen ne su öyle yani.
Ne zaman soktum söyle. Altını dolduramayacağın kelimeler söyleme. Seninle cümle bile kurmadım.
Yok göbek açık giymişsin, yok altmış beden değilsin. Bunları kim dedi acaba?
Canım biz girişte su söyledi. Ben de evet belin ince de mi giyiyorsun
Ben sadece göbeğinin
Tamam sen dedin.
dedim.
açık olduğunu söyledim. Burada şimdiye kadar on altıncı haftadayım ve buraya dahil olan bütün yarışmacıları gördüm. Göbeği açık giren, giyen birini asla tasvip etmediler. Jüriyi ben sizden daha çok tanıyorum demek ki.
Belki onu tasvip edecekler. Nereden biliyorsun?
Sen ilk yeni gelene yürüyeceğin için, sen, sen şimdi bu kıza yürüdüğün için, sen,
Belki onu tasvip edecekler. Belki senin kadar karı problemi yok. Niye kıza yürüyorsun?
Yeni gelene yürümek değil bu, yakın davranmak.
sen şimdi bu kıza, ben biliyorum yakın davrandığın için o çuval bile giyse sen dünya trendi
Hmm. Ona da mı yakın davrandım?
Aynen öyle.
diyeceksin.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak sen.
Ne oldu, yalnız kaldığın için yeni biri geldi, ona yürüyorsun değil mi?
Ne oldu? Bence sen yalnız kaldın sanki.
İlk geldiğim gün Emel bana iyi davranmıştı. İşte burada bir şeyler söylenir, edilir.
Her zamanki gibi zaten.
İşte sen beni dinle gibi cümleler kullandı. Bunu daha önce de evet e, salla değil, tam cümlenin netini hatırlamıyorum.
Sen beni mi dinle dedim. Ay nasıl sallıyorsun var ya. Hani ilk geldiğim gün bir sürü arkandan konuşmuştum.
sekiz hafta oldu.
Bak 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 konuşmaları da yaptıkları hiç birbirini tutmuyorsun.
Konuşma dedin, konuşma dedin, konuşma dedin.
Ya doğruları söyle.
Bana Yürüme dedin.
Bana yürüdüğünü, benden prim yaptığını itiraf etmiş Betül'sün. Aa, bunu herkes biliyor tatlım.
Aa, aa.
O yüzden otur sıfır Betül.
Emel senin de çok şeylerini herkes
Hiç öyle bir şey yok.
Otur tatlım.
biliyor.
O senin hayal dünyandaki uydurduğun bir şey.
Sıfır. Sıfır. Aa, herkes boşu boşuna mı
Uydurduğun
Başka laf
izledi?
bir şey.
bilmiyor.
Aa.
Otur tatlım sıfır.
Ben sen sus diye, ha, tamam evet öyle dedin.
Canım Kemal Bey sordu sana.
Canım ben bir şey diyeceğim hemen.
Sen de evet dedin.
Şurada doğru söylüyorum. Biz seninle ne zaman e, birbirimizin hep hatasını söyledik, yanlışını söyledik ama bizim onun dışında kişisel hiçbir zaman bir problemimiz oldu mu?
Evet. Evet ama bugün çok yürüyorsun bana.
Olmadı. Bu da bazılarına kapak olsun mu?
Betül şu anda denize düşen yılana sarılır modunda.
Kime sarıldı?
Özde ile Derya'dan korktu.
Yılan da sen oluyorsun herhalde.
Özde ile Derya'dan korktu, Emel'e sığındı.
Su çok haklısın. Su çok
Aa,
Ne? Şu
haklısın.
gerçekten.
an Emel'e sığınmış halim bu mu? Tartışıyoruz.
Kesin bunu da planlı yapmışsındır. Sen bana yürü, ben sana yürüyeyim,
E aynen öyle. Daha iki gün önce
Evet,
yeni kızlara
Evet.
hayal
prim vermeyelim.
Emel
dünyasında şu an kimin
siz
sen bana yürü, ben sana
yaşadığı belli
kesin planlı
yürüyeyim.
oldu. Su.
yapmışsınızdır bunu.
Sündüz, bakıyorum da hiç gıkın çıkmıyor.
Ben Emel'in muhabbetini istemiyorum.
Emel seni çok istiyor.
Zaten ben seninle konuşmuyorum ya.
Ben şimdi konuşmuyorum ya.
Siz bana mı soruyor? Siz bana soruyorsa neden her yerde senin burnuna sokuyorsun?
Benim ismim geçiyorsa ben konuşurum.
Allah Allah.
Sen benimle konuşsan ne, konuşmasa çok da umurumda.
Zaten abuk sabuk muhabbetlerin hepsinde ismin geçiyor tatlım, merak etme.
Aynen öyle.
İşte ismimi bir şiir gibi sayıkladığınız için
Sana bence
Boş boş
sürekli.
yanlış seçtin biliyor
muhabbetlerde geçiyor.
İsmimi bir şiir gibi.
musun sana?
Sündüz, tüm yeni yarışmacılar seni beğenerek yarışmaya geliyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Çünkü Emel'e ortada çıktı. Herkes şimdi biliyorlar Emel onun gerçek nasıl. Sadece sana zaten sana bir şey sorabilir miyim? Önce ekranda nasıl görüyorsun e, Emel?
Emel ekrandaki gibi geldi bana.
Ah canım ne oldu?
Dobra en azından.
Ekrandaki,
Aldın mı?
Hayır ama
ekrandaki gibi
Durmuyor.
alışveriş bana
hayalperest.
Payını aldın mı?
böyle bir şey söylemedi.
Efendim?
Alışverişte bana bir şey söylemedi.
Evet, Emel'le ilgili konuşmadım ki alışverişte.
Hayır bana dedi ki ekranda bu yani canlı daha bana sıcak geldin ekranda gibi değil.
Tabii canım, ekranda daha soğuktu. Gelince yakın davrandım ama başında söyledim zaten.
Soğuk derken
Soğuk duruyor yani.
Allah Allah, ne yapacağım? Sırıtacağım mı ekranda sürekli?
Ekranda daha çok doğruları söylemeyen biri gibi duruyor.
Ay gerçekten ondan mı hiç yollarda
Başında dedim ama
ama sana
yürüyemiyorum ben?
sıcak davran.
iki gün
Gerçekte de zaten öyle.
Ekrandaki enerjim o kadar iyi geçiyor ki insanlara yollarda alışveriş yapamıyorum yürürken.
sana iki gün sonra
Canım bize de oluyor.
Ekranda o kadar doğruları
Bir tek
sana
söylemediğin geçiyor ki.
sana oluyor gibi yapma.
evet.
Aynen, aynen herkese oluyor. Sen sadece kendine ait bir dünya var zannediyorsun ve dışarıda bir dünya daha olduğunu unutuyorsun Emel. Ve kendi hayal dünyandan artık çıksan bence iyi olur.
Gerçekten.
Çünkü bu yarışmaya artık yeni yarışmacılar da geldi.
Tatlım. Sen...
Artık gözünü aç canım.
Ee canım?
Tatlım ben zaten yeni yarışmaya geldiğini görüyorum. Ben hayal kurarak zaten hayatımın her döneminde başarıya ulaşmış bir insanım.
O yüzden bakalım bakalım.
Her döneminde mi?
Hayal kurmayan insan Boş insandır. Demek ki sen de boş bir insansın.
Sen hayal dünyanda yaşamaya devam et Emel.
Sana ne benim hayal dünyamdan?
Hayal dünyanda sana
Sana ne? Sana ne benim hayal
Çok güzel.
mutluluklar Emel'ciğim.
dünyamdan?
Bravo.
Keşke sen de benim gibi hayaller kurabilsen.
Oo, boş boş konuşuyor boş.
Başarılı olabilsen.
Hayatım,
Derya boş.
Bak, bak sadece şunu yapıyorum sana.
Emel'cim ama sana bir şey söyleyeceğim. Zengin olmak bir hayal değil, bir ihtiyaçtır.
Tatlım benim hayal kurmama gerek yok zaten zengin olmak için. Saraylarda yaşamak, konseptlerde. O hayaller sana ait tatlım,
O
Ama sen
bana değil.
herkes böyle konseptler hayal
gerçekte de yaşamıyorsun ama
Sen de,
dünyası.
yaşamış gibi gösteriyorsun.
sen benim gerçek hayatımı bilemezsin.
Kuliste sular ısınıyor ve gerilim tırmanıyor. Ama kızlar bir yandan da hazırlıklarına devam ediyor. Ve hanımlar, size ayrılan sürenin sonuna geldik. Hadi hepiniz podyuma.
Haydi bakalım.
Aa.